Şu pilleri alayım.
Abi benim motoru arabaya
Şunları.
Bunlar dursun abi.
O zaman ben telefon atayım mı?
Aynen. Beton mikteri kolonlara beton boşaltırken kolonlar ağırlığı taşıyamıyor. Kolonlar devriliyor. İki
O beton düşmüş değil mi abi? Nasıl kırdılar ki?
Şey beton ya.
Ha, yaş.
Kepçenin etrafını boşaltın mı? Hızar! Yok kalıpçılar! Hızar getirin hızar!
Haber vermedikleri yerlere de saat gözüküyor.
Hızar varsa getirin, yok arabadan getirin.
Geride bırakmış olduğu saatlerde itfaiye ekipleri de iş makineleriyle birlikte.
Tamam Mehmet gel. Tamam, Ozan da var sen bir şey değil. Mehmet gel.
Sen beraber.
Diğer kepçe nereye? Diğer kepçenin oraya mı?
Yok yok. Gerçi orada şey yok.
Dikkat edin beyler. Dikkat edin.
Uzağa gideceğiz. Tamam.
Ben de Yusuf arıyorum. Yusuf beni aramış. Şey burada. Yusuf beni aramış.
Geçmiş olsun, neler söylersin?
Teşekkür ederim. Bugün maalesef saat 12.15 civarında Yeni Sanayi bölgemizde yapımı devam eden bir inşaatta beton atılırken maalesef tabliyenin göçmesi, kolonların göçmesiyle bir işçi kardeşimiz betonun altında kalarak hayatını kaybetti. Baba oğul çalışıyorlardı. Babası da çok hafif yaralı. Ama 18 yaşındaki Özgür Aydaş isimli evladımızı maalesef kaybettik. Şu anda itfaiyemiz burada, Cumhuriyet Savcılığımız, belediye ekiplerimiz inşaatın kontrollü şekilde yıkımı için tedbir almış durumdayız. Acı bir olay. Başımız sağ olsun.
Hem iş güvenliği uzmanı da burada. Bir ihmal mi vardı acaba?
Onu şu anda bilemiyoruz tabii. Arkadaşlar gerekli çalışmaları yürütüyorlar. Ruhsatlı bir inşaat. Yani kaçak bir yapı değil, ruhsatlı yapılan bir inşaat. Artık araştırmanın sonucunda sonuca ulaşacağız.
Geçmiş olsun, sağ olun.
Başkanım bundan sonra ne olacak? Süreç nasıl ilerliyor?
Şu anda bu inşaatın bu haliyle yıkımı tamamlanacak. Kontrollü bir şekilde yıkımı sağlanacak. Zaten ondan sonra adli bir vaka haline dönüştü. Adli organlar gereken araştırma yapacaklar.
Başkanım başka kimse yok değil mi? Yani.
Yok yok, başka içeride kimse yok. Onun teyidini aldık. Şu anda işte kontrol şekilde yıkımı olacak. Başka kimse yok inşaatta.
Teşekkür ederim.